Koray! Hadi ben hazırım, çıkalım. Sabahtan beri hangi oyun oynuyorsun?
Ha bu mu? Ben Genshin Impact oynuyorum ve karakterimi gerçekten çok sevdim.
Ay evet, ben de merakla izledim. Çok eğlenceli görünüyor. Ama maalesef ki Türkçesi yok. Ben oynayamam ki.
İnanmayacaksın ama bunun Türkçe versiyonu da çıktı. Eğer istersen biyomdaki linkten Türkçe versiyonu için rezervasyon yaptırabilirsin. Nehir hadi geç kalacağız, seni bekliyorum. Ne yapıyorsun sen burada? İki saattir seni bekliyorum ben.
Of, bırak beni ya. Genshin Impact oynayacağım ben. Çık odadan.